Uyandırmak istememiştim. Buraya geldiğinde Burcu seninle konuşmuş. Ne olduysa bir daha tekrarlanmayacak. Böyle olmasını istemezdim. Bu evdeki kimseyi üzmeye hakkı yoktu.
Dayı, sen de mi bizimle yatmaya geldin?
Bunda şaşıracak ne var anlamadım.
Tamam, işten ayrıl ama babam ne diyor?
Daha konuşmadım.
Hazar, niye böyle yapıyorsun?
Sen değil miydin bize durmadan bu işin kötülüğünü anlatan? Ayrıca şahvarlarla iş yapmak istemiyorum. Dün olanlara baksana. Bizim gönderdiğimiz şoförlerin başına bir şey gelirse bunların sorumluluğu çok ağır olur.
Peki, işten ayrıldın diyelim. O petrol hala Irak'a taşınmaya devam etmeyecek mi? Babam da Asya'da işin başında kalmayacak mı?
Yapabileceğim bir şey yok.
Var. Asya'yla da babamla da konuşmalısın. Onları ikna etmelisin.
Nasıl olmuş? Kimmiş bu adamlar?
Hasan!
Ne yaparsın, nasıl yaparsın bilmem. Hemen def edin onları oradan. Az zaman ederim ben.
Hasan, iyi misin? Hasan, iyi misin?
Yok bir şey. Hazar'a haber ver, hemen kalksın. İşimiz var.
Ama Hasan...
Berrin, hemen dedim.
Hasret! Hasret!
Buyurun Berin Hanım.
Hazar indi mi aşağıya?
Hayır, daha kalkmadı herhalde.
Tamam, sen git kahvaltıyı hazırla.
Peki efendim.
Hazar baba! Hazar! İçeride misin? Baban seni çağırıyor. Ben Hazar... <laughs> Şirin kalktı mı?
Hı hı. Aşağı indi. Televizyon seyredecekmiş.
Ben bir bakayım kahvaltısını etmiş mi? Hazar, baban odada, işle ilgili bir sorun var galiba.
Asya?
Bilmiyorum, seni istedi. Hemen çıkacakmışsınız. Çok iyi değil. Göz kulak ol babana. Dikkat et fazla sinirlenmesin.
Hı hı.
Hazar, bir şey daha var.
Sen in istersen. Biz geliyoruz.
Oğlum, akşam soramadım. Burcu nasıl?
Nasıl olsun anne? Darmadağın. Sen ben farklı mıyız sanki?
Ne yapılır bilmem ki.
Ben konuştum anne. Anladı beni. Anlamak zorunda.
O kız seni çok seviyordu Hazar. Çok mutlu ederdi.
Bunları konuşmanın kime ne faydası var anne? Olan oldu artık.
Öyle öyle de seni de böyle görünce dayanamıyorum.
Ben iyiyim. Sen üzülme. Hadi gel babamı bekletmeyelim.